Evet, bizler arkadaşlar ailece şöyle gördüğünüz gibi hem toptan satışımız mevcut İĞde'de taze taze bizler çekim yapıyoruz. Özellikle şuraya yaklaşır mısın baba? İğde ne diyenlere bir gösterelim. Bakın bu bir meyvedir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi İğde. İçerisindeki bizler şu kabuk kısımlarını soyuyoruz arkadaşlar. Bakın bu kabuk kısımları soyulur. Şöyle tozundan da siz göreceğiniz gibi arkadaşlar bakın toz tozdur bildiğin ama meyve olduğu için tadı çok tatlıdır. Biz gördüğünüz gibi kabuk kısmını soyulduktan sonra arkadaşlar evet bakın un halinde dış kısmı ufalanır. İçerisinde harika bir çekirdeği var. Dış kısmı ve çekirdeğini beraber robottan geçirip makinamızdan sizlere ikisi beraber toz halde gönderim sağlıyor. Şurada çekirdeği arkadaşlar. Evet bunları mı bakın. İsterseniz bu şekilde 250 gramlık paketlerde, 250, yarım kilogramlık ve 1 kilogramlık paketlerde gönderim sağlıyoruz. İğde tozunda özellikle toptan fiyatımız da mevcuttur arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da yarınki paketlerimiz dostlarım. Şöyle 2,5 kilogramlık paketlerde bunu ailece kullanan yüzlerce insan var. Sabahları kalktığı zaman arkadaşlar bağışıklığının güçlenmesi için, kemik gelişimi için şöyle 2,5 kilogramlık paketlerde ister bunları gördüğünüz gibi şöyle sizle beraber hem şöyle baba yaklaştırın tozu görsünler. Bakın bakın arkadaşlar. Şu şekilde toz halinde. İğde bir meyvedir. Bakın bu meyvesi, bu da toz arkadaşlar. Çok tatlıdır tadı. Çok çok lezzetlidir. Çocuklarınıza dostlarım bildiğiniz sütün içerisine bal, süt ve bir tatlı kaşığı İğde tozuyla kemik gelişimlerini sağlayabilirsiniz. Yıldız'ın Mutfağı ve ailesi olarak durdurak bilmeden şifa Rabbimden bizler aracıyız arkadaşlar. Hı? Kapandı mı? Bir zayıf mı dedi?
Öyle bir şey yapıyor ki yani.
Hı.